yaptık. O ne diyor gelmemin şerefine de Yunus Günçe kitabı aldılar. Ne demiş? Eyvallahım var. Az önce 3 sayfa okudum. Yeğenim var. 1,5 yaşında. Onun boyama kitabı hayata ilişkin daha anlamlı şeyler anlatıyor. <laughs> <laughs> Kaç para bu? 22 TL mi? Bugün birisi bunu verdi bana. <laughs> Halka filmini izlediniz mi? Kaset izliyorsun da 7 gün sonra ölüyorsun. Bu çok daha acımasız. 7 sayfa içinde ölebilirsin. Herhangi bir sayfasını açıyorum. Hop açtım. Çöp benim. Müthiş bak. Arabasının camından sigara paketi attı. Önce buruşturmuştu ama paketi. Buruşturunca küçülüyor ya paket. Yaşlı insanlar gibi. Metaforu anladınız mı? Yaşlı insanlar da yıllar geçtikçe buruşur ve küçülürler ya. Gerçekten uf, çok derin. Suçu da, ayıbı da küçülüyor sanıyor paket küçülünce. Halbuki sadece kendi küçülüyor. Paket gibi. <laughs> Yapma. Saygısız. Neden dışarı atıyorsunuz çöpü? Arabanızda çöp yok mu? Dedim. Çöp benim. Sakın ha. Gerçekten alkışlıyor muydunuz? Benim kitaplara çok büyük saygım var. Yazana, okuyana her zaman biliyorsunuz saygım var ama. Bu bir kitap değil. Bak şimdi. Aklına ilk gelen kelimeyi söyle. E aklına ilk gelen dedim. Şu an 36.ya geçtim bile. <laughs> Bahar. Selcan. Hırka. Hırka. Serseri. Serseri. Zincir. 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 Sevda. Sevda. Ağaç. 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 Sevişmek. Sevişmek. Kırbaç. Bahar, hırka, serseri, zincir, sevda, ağaç, unutmak, sevişmek, kırbaç, küllük. Tebrikler. <laughs> Şimdi ben bunlardan bir cümle kurayım. Dur bakalım. Küllüyü tutturamadım hırkama geldi kül Ben serseriyim nasılsa ciddiye alma gül Şimdi unutmak sevişmek kadar zevk verirdi belki Baharın döktüğü yaprakları değil ağacı üzer sevgili Hafızam zincir dolarım ellerine Sevdaysa durum budur tek yolum Seni kırbaçlıya kırbaçlıya sikerim Ama koydum <laughs> <laughs> Oğlum biz de yazalım daha. Yarın akşam falan siz bana gelin tamam mı? <laughs> 272 sayfa. Bunu kaç dakikada yaptık? Ortalama 1. 272 dakikayı 60'a böl. 4,5 saat. Harika. Arkaya bir tane Titanic filmi atarız. O <laughs> da Ya arkadaş bu memlekette yazmak bu kadar kolay olsa da o yazını basmak bu kadar kolay olmamalı ya. Hasta olmak çok kötü bir şey. Ben şimdi görüyorum. Kış geldi. Arabanın camını açmış. Kolunu çıkartmış. Bizim Arzor Popi Arda. Üstü açık araba. Görmemiş oğlu olmuş. Tutmuş. Çubuğunu kopartmış. Arabanın üstüne açmışlar. de mont bere. <laughs> bir de böyle ona hikaye çekiyorlar. Onu göstermek için. Allah'ım. Bir şey söyleyecek hikayede güya kendini çekecek. Kendi yok. Gökyüzünü çekiyor. Bu kekoların hepsi hasta oluyor sonra. Bu tür keko arkadaşlarınız varsa o hastalık size de yapışıyor. Baloncuk çıkıyor burnundan. Konuşma baloncuğu çıkar ya karikatürlerde. Bunların konuşması burnundan böyle. Baloncuk çıkıyor burada yazıyor. <laughs> Abi hasta oldum. Hasta olup bana niye geliyorsun ya? Şöyle bir gelenek vardır. Hastayım çok öpmeyeyim. Çok öpmeyeyim neyse. Az biraz öp Saçma bir şey. <gülüyor> <gülüyor> hasta oldum öpmeyeyim diye bir kural var. Bu kural artık uymuyorlar. Gelmiş beni öpüyor böyle. Abi ağzının içine assana, bir oraya. İçeride diyor ki çok kötüyüm. Ne Hastayım. Az önce beni öptün peç. ne? Çok acımasız bir hareket değil mi? Ne? O kadar işe yarıyor ki karşı tarafın seni dinlemesi ve sana kitlenmesi için gereken iki tane hareket var. Ankara konserimiz sonrası bir dinleyicimizden öğrendim. Bir de Ankara'ya ne zaman geleceksiniz? İşte şu zaman geleceğim böyle yaptım. Ne? Wow. Ben genel olarak anlamadım, duymadım ya da çok sıkıldığım esprilere şu tepkiyi veririm. Karşı taraf bozulmasın diye. Abi geçen gidiyorduk, bak başımıza bir şey geldi. Buna inanır mısın? <laughs> Bak, her zaman işe yarar. Dostlarınız, yeni tanıştığınız insanlar kime yaparsanız yapın. Bunu yaparsanız size bozulmazlar. Çünkü hem onu anlamış, hem dinlemiş, hem de tepki vermiş gibi gözükürsünüz. Abi düşün musun Amerika böyle böyle yapmış. Gitti. <laughs> Sen şu an tatmin oldun mu? Oldum. Bak çünkü sana tepki verdim. Bir de bu çıktı şimdi. Ne? Bu <laughs> karşı tarafa fazla önem vermek ve onu çok dinliyormuşsun anlamına geliyor. Aa böyle olmuş, şöyle olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş abi. Ne? <gülüyor> <gülüyor> Ay Allah'ım ya. Düşünsene babasına yakalanıyorsun sigara içerken. Oğlum sigara mı içiyorsun? Ne? <laughs> Sen hiç sigara içerken baban yakalar mı? Sen 30 yaşındasın hala senin sigara içtiğini bilmiyor mu baban? Şu anda zaten anlamıştır kendisi <laughs> izlediği için. Baban izliyor mu videolarımızı? Evet. Berku Çar'ın babası. Ben zaten onların yanında içmiyorum. Ben de içmiyorum kaç yaşıma geldim. Saygı göstergesi mi? Değil ama babam hatta kendisi ikram etti. Ama gözü seyiriyordu ikram. <laughs> Yani o kadar güzel yakalanmıyordum ki. Bir kere o sigara dediğim bok parmaklarına, dudaklarının burasına, nefesine, üstüne, başına her yerine siniyor. Lisedeydim ben sigaraya başladığımda. Sigara içerken kışsa montumu ceketimi çıkartır, dona dona sigaramı içer, sonra montumu ceketimi giyer derken sakız alır. Sakızla ağzımdaki kokuyu giderir. Eve giderken de çiçeklere parmaklarımı sürter, çiçeklerden bir tanesini de kopartıp buralarıma sürerdim. Müthiştim moruk. Yakalanmam imkansız. Hiç yakalanmadım. Babam zeki bir adam ama ben de zeki bir adamım. Kusura bakma. Kuş kullanırdı benden. Çünkü etrafındaki bütün arkadaşlarım sigara içiyor. Bir ortamda babam geldiği zaman yedi arkadaşım birden sigara yatardı ama ben de sigara yoktu. Çünkü ben bilirdim ki babam oradan geçebilir. Her şeyin planlıydı böyle. Babam bu saatte yine ayalan bir insan sigara içmek için bu kadar plan yapar mı yani? Psikopat büyüdük ya. Ama bazı geceler tehlikeli oluyordu. Çünkü gece uyuyamadığın zaman canın doğal olarak sigara istiyor. E baban içeride uyuyor, annen içeride uyuyor. Sigarayı nasıl içeceksin? Balkona çıkacaksın. Eksi 4 derecede olsa. Çakmakların ve kibritlerin yerini bile değiştirmiyorum. Asla yakalanmam. Bir gün asker çocuğu olduğum için askeri lojmanda oturuyoruz. Lojmanın kapısından nöbet tutan askerlerden bir tanesinden rica ettim. Dedim ki çakmağınızı bana verir misiniz? Ben sana yarım veririm dedim. Aldım çakmağı. Baktım böyle üzerinde bozkurt. Üçlerli böyle asker çakmağı bir dal sigaram var. Askerin çakmağı ve bu yatağımın bazanın altında bir yerde duruyor. Müthişim çünkü yakalanmam imkansız. Sigara içeceğim baba ve sen öğrenemeyeceksin. Zeki zannediyorum kendimi. Saat 3 ve 3'ü 5 gece civarlarında çıkarım sigara içmeye. Çünkü tam o derin uyku zamanıdır bizimkilerin diye düşünürüm. Ailemin ekstra kardeş çocuk istemediğini de biliyorum. O yüzden gece 3'te rahatım yani. <laughs> Aldım sigarayı gittim her zamanki gibi parmak uçlarımda. Açtım balkon kapısını. Ulan ben o balkon kapısını yağladım gece ses çıkartmasın diye. Sen bir sigara için bunu yaptın mı ya? Açtım kapıyı, çıktım balkona. Sigarayı ağzıma koydum. Çakmak zip bombsu bir şey ama zip o değil tabii. Kapağı var ve pink diye açılıyor. Kapağı bir açtım. Çakmağın üzerinde bir sürü ışık yanmaya başladı. <laughs> ve şu. <gülüyor> <gülüyor> ve sigara yandı. Yanmasa kurtulabilirsin. Çünkü böyle açtım. Pus. Ne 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 ne. başladı falan. Arkadan çıkır çıkır bir ses duydum balkonda. Yere çöktüm. Balkonun demirlerinde böyle uzun bir gölge geldi böyle. <gülüyor> <gülüyor> babam öyle bir dövdü ki beni. Niye dövüyor ama beni? Diyor ki nasıl kendine böyle illet bir şeyle zarar verebilirsin? Nasıl o tertemiz ciğerlerini bu zehirli dumanla kirletebilirsin? Ya daya başlığı mı? <laughs> ama ben o daya yiyeceğime 8 milyon karton sigara içseydim aynı zararı görürüm. <laughs> Yemin ediyorum sana. Kaç yaşıma geldim hala dik duramıyorum yani. Öyle sırtma sırtma koyayım. <laughs> zararlı mı Zararlı mı bu. bu zararlı değil mi? Kafam <laughs> <laughs> Bayılmışım böyle kan geliyor bu lan. Babam sağlığımı düşünüyor gerçekten. Ambulansı da hemen aradı sağ olsun. Ama babaların da birazcık bu konuda duyarlı olması lazım. Sonuçta benim babam da sigara kullanıyordu. Yani ben daha küçücük buncucukken yanımda geldi içti sigarayı. Senin baban da kullanıyor mu sigara? Kullanıyor değil mi? Bak Uçar'ın babası. Sen sigara kullanmasaydın ben belki hayatımda hiç sigarayı elime almayacaktım. Böyle içecektim bak. <laughs> sevgili babalar, sevgili anneler, sevgili ebeveynler bu sanırım Onedio'nun Facebook bölümü için. Eğer sigara kullanıyorsanız çocuğunuza sigara konusunda bu kadar ağır baskı yapamazsınız. Ya babam var ya komando yetmiş adam askerde. Senin baban ne iş yapıyor? Emekli bankacı. Emekli bankacı senin baban. Ama parası ayar gibi tokat atabiliyordu. Parası ayar gibi tokat atması güzel bir şey. Benimki komando yetir gibi tokat atıyordu. Ya buf, gitti. <laughs> Ulan 40 yılın başında bir gaza gelmişim. Arabayı kaçıralım demişim. Yine gece 3 sıralarında arkadaşlarım var 5 kişi Ankara sokaklarında. Yani ara sokaklarda böyle araba kullanıyoruz ve kendimizce müthişiz. Eğleniyoruz, müziği son ses açmışız. Otoparka girdik. Arabanın farlarıyla anlatacağım size böyle karanlığı aydınlatan araba farları. Şöyle ışık bir döndü babam. <laughs> Park etmiş kendini babam oraya. <laughs> ya arkadaş bu kadar Hollywoodçuluk babamda niye acaba böyle bir şey var ya? Yani orada göreyim ben seni girer girmez otoparkta. Hemen korkalım. Korku filmi gibi. Hani en son perdenin arkasından çıkıyor. Öyle olur ya kadınlar evi gezer. Bir bakar böyle du duş perdesine böyle. <laughs> oh boşmuş. Sürprizidir yani seni korkutan şeyin çıkması. Babam da öyle. Otopark bir sürü araba gitmiş oraya girmiş. Hiç bekliyor. Döndüm babamı gördüm. <laughs> Gerçekten yapmak istedim. Ama yapmadım yani. 6 kişi vardı arabada. Kimse yok. Bir saniyede arabayı nasıl tahliye ettiniz be piçler? Hasta oluyorum arkadaşlarım yüzünden. Babamdan dayak yiyorum arkadaşlarım yüzünden. Babamla baş başa kaldım otoparkta. Bundan sonrasını anlatmak istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Ya. 15 yaşındayım. Araba kullanmayı da tek bilen benim. Bir gün bir Mercedes geldi. Dediler ki bu Mercedes'i bineceğiz, gezeceğiz. Bahçeli evlerde Ankaralılar bilir. 7. caddede gezeceğiz, müzik açacağız, son ses falan. Dedim ki Mercedes çok güzel. Emniyet müdürünün arabasıymış. Oğlu piç bizim lojmana kadar getirebilmiş arabayı. Diyor ki sen kullan Bahçeli'de gezelim. Ben dedim ki başkasının arabası. Babamdan dayak yer Yemem. <laughs> Polis durdurursa ben bu yaşta nasıl araba kullanıyorsun? Ha, emniyet müdürünün oğlu. Kafamda her şey tamam. Tertemiz değil mi ya? Müthiş değil mi? Mercedes bir de araba. Of, Mercedes mi görmüşüz o zamana kadar? Otomatik vites ilk defa görüyorum hayatımda. Debriyaj zannedip yanlışlıkla sol ayağımla frene basıyorum. Herkes cama yapışıyor. Geziyoruz. Müzik son ses. 5 tane piç. biraz hız yap dediler. Bu ara sokaklarda gaza bas biraz uçalım. Onu, onu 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 gidiyoruz. Bir baktım ileride bir tane polis. Böyle yapıyor bana. Dur. Yanımdaki o emniyet müdürünün oldu? Bana arabayı verirken şöyle yapan emniyet müdürünün oğlu. Allah Allah benim babam emniyet müdürü. E? Kim gelirse gelsin bize bir şey yapamaz. E? Polis mi bize bir şey yapacakmış? Ne? E? Dedim. Böyle konuşan kunduz gibi kertenkeleli at çiftleşse böyle bir şey doğar yani. Öyle pis bir şey. Ben de ona güvendim. Döndüm dedim ki el ediyor dedim polis bize. Böyle yaptı. Abi ne olur gidelim. Kaçalım kaçalım. Kaçalım polis bizi koşarak kovalayamaz dedi. Ulan a** kodumun çocuğu. Polis tabii ki bizi koşarak kovalayamaz. Geçtim polisin yanından hızla. Arkamızda iki tane ekip otosu. İyi <laughs> iyi. <laughs> Ara sokaklarda Amerikan filmindeyim. <laughs> 15 yaşımdayım ya. Onun, onun avradının dikiz aynasını nerede acaba? Falan daha dikiz aynasını yerim mi? Torpidoda dikiz aynası arıyorum. Polis de telsizle. Ki polislerin telsizleri vardır arkadaşlar. Diğer polislere haber vermek için. <laughs> önümüzde bir tane polis minibüsü yolu kesmiş önümüz karakol minibüsü gördüm sağda bir ufak boşluk var ama orada da adam var polis sağa kırarsam onu ezeceğim kırmazsam minibüse çarpacağım dedim ki krim polis kaçar nasıl olsa 15 yaşında çocuk kafası silah bize doğrulttu mu abilerlik polis bağırıyorum emret Emretmiyorum ne olur. İçeride polise derdimi anlattığımı düşünüyorum ama dışarıda bizi görseniz. Bir tane Mercedes geliyor. iki tane el gözüküyor. iki tane de göz. Ve içinden şöyle bir ses çıkıyor arabanın. Emretmiyorum ne olur. Bizi ateş eder mi etmez mi diye tam yanından geçerken bir baktım yol bitti. El freni çekeceğim. Filmlerden öğrenmişim. Daha önce birkaç kere de boş arazide denemişim. El freni çekince arabalar kayar döner. Sağa kırdım el freni çektim. Hıh, tok diye bir ses geldi. Dedim Allah'ım. Dikiz dedi, şöyle bir şey gördüm kovalamacı devam. Ünibüs de katıldı. Önümüzde trafik bir anda durdu. Yeşil bir tane hiç unutmuyorum. Skoda araba durdu önümüzde. Ek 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 ek. bastım güm diye koydum öndekine. Polis bir s**k. Herkes bir s**k. Büyük bir fuşun ortasındayız şu anda. 15 yaşımızda daha hayatımızda normal seks yapamamışız. Grup sekse direkt olarak geçiş yapmışız. Bir anda ortalık karıştı tabii. Türkiye'de öyle bir olay olduğu zaman biliyorsunuz izleyicisi kitlesi şok olur. Bir anda kalabalık. İnsan selim. Araba benim değil. Hiçbir şey benim değil. Ben direkt böyleyim bak. Olay yerinden uzaklaşan olsam bak şöyle bir ses duydum. Şöyle gel buraya bakayım dedim. Dikkat Bizi tuttular karakola götürdüler. Hala gözüm emniyet müdürünün oğlunda. ben emniyet müdürünün oğluyum diyecek. Biz hepimiz kurtulacağız. Bu yani benim anahtar kelimem bu. Anahtar cümleyi söylesin diye bekliyorum. Abi çocuk sarıldı komiseri ağlamaya başladı. Aramızda zaten bu kullanıyordu diye beni gösterdi. Çıktık koridora bekliyoruz ifademiz alınacak. Anladılar ki çocuk emniyet müdürünün oğlu. O yüzden Allah'tan hiçbirimizi dövmeden koridora oturttular. İfade alacaklar falan filan. Birkaç büyük ihtimalle fason bir şeyler yazacaklar. Bizi gönderecekler. Benim hayalim o. İşte acı o anda geldi. Bu arada ilk acı. Üstü başı yırtık. Yani polis geliyor ilerden. Şapkası ters dönmüş. Önünden de çaycı geçiyor. Tepsiler olur ya böyle yuvarlak. Çaycının elinden tepsi aldı. Kim ben bana bana Ben önce çözemedim. Ne ney? Kim bana bana Enteresan. Büyük ihtimalle Meksika ile Ankara'nın kardeş şehrinden gelmiş bir polis. Hani polis değiş tokuşu yapmışız. Meksika'dan gelmiş. Kim bana bana Dedim ki ne? Delikanlı arkadaşlarım hepsi şöyle yaptı. BAM diye bir ses daha. Ama asıl acı veren neydi biliyor musunuz? Polisin vurması değildi yani haklıydı da gerçekten. Acı sonrasında geldi. Bir anda karakolun kapısında bir polisler bir esas duruşa geçti. Emniyet müdürü mü geldi acaba? Babası mı geldi çocuğun dedim. Cık. Benim babam gelmiş. <laughs> Arkasında korumalar. Bak polis diye bağırsın ya yardım isterken. <laughs> ben kodes diye bağırdım. <laughs> Beni dedim hapse Sonra hemen çektim o polisin cebinden silahını babamı ateş etmeye başladım. Emniyet <laughs> müdürü <laughs> Emniyet müdürü benim kabrime geldi. <laughs> babam geldikten sonrası bende yok. Çünkü babamın şu bakışını hatırlıyorum. Koridora baktı, polislere baktı, çocuklara baktı. En son bana şöyle baktı. <gülüyor> ne? <gülüyor>